İyi günler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlere puantaj kartındaki raporlamaları anlatacağım. Şimdi puantaj kartında bildiğiniz gibi buraya gelip pini işaretlersek sadece Emel Kaya'nın puantajı gözükür. Tekrardan bu pini açıp bu şekilde yaparsak genel bazlı 2016'nın 3. ayındaki herkesin puantajı dökülür. İlk önce hesap pusulası rapor dedik. Aylık pusula deyip printer deyince arkadaşlar burada bize hesap pusulası çıktı. Bu bir arkadaşlar A4 kağıdına iki tane A5 kağıdının sığdırılmış şeklinde olan bir raporlamadır. Burada günlerimiz, burada saatler, burada da ücretler. Burası kazançlar bölümü, buralar kesintiler bölümü. Kazançlar bölümü bu şekilde. Kesintiler bu. Kazançlardan kesintileri çıkınca da net maaşımız gözüküyor. Ödenen küsurat ve ödenen oluyor. Bu küsurat dediğimiz olay arkadaşlar bir sonraki aya devredecek olan miktardır. Şimdi arkadaşlar buraya da imzamızı atmaktayız. Daha sonraki raporlama şeklimiz ise banka. Bu nedir arkadaşlar? Şimdi bazı işletmelerde banka ve elden sistemleri olmaktadır. Bankaya yatırılan elden şeklinde ayarlamalar yapmaktadır. Burada orijinal giriş çıkış saatleri nedir arkadaşlar? Orijinal giriş çıkış saatleri şudur. Şimdi bazıları da mesaiyi devamsızlığı varsa mesaiyi devamsızlıktan kes diyor. O zaman kesilmemiş halleri, orijinal halleri burada gözüküyor arkadaşlar. Mesela mesaimiz burada mesaimiz kesilmemiş mesaimiz 13 saatti. Devamsız mesela burada burası çok güzel bir örnek arkadaşlar. Mesela mesaimiz 20 olsun. Burada devamsızlığımız 15. Diyelim 20'den 15'i düşerse buradaki mesaimiz 5 olacak. Ama buradaki orijinal mesaimiz gözükecek. Yani buradaki düşülmemiş halleri bu raporlamada. Yine arkadaşlar burada avans kazanç kesintiler yine her zamanki gibi bu şekilde. Yine gün, saat, ücret şeklinde. Kazanç bölümü burası, kesintiler burası. Kazançtan kesintiyi çıkarınca da net ücret ve banka elden şeklinde olmaktadır arkadaşlar bu raporlar. Burada ise toplam GC raporu gözükmektedir arkadaşlar. Bu raporda işte biraz önceki baktığımız rapor arkadaşlar zaten. Şimdi burada ücret bordrosu rapor diyor.
Bu raporda ise sadece ücretler, yani sadece ücretlerin olduğu rapor. Burada işletmenin tüm ücretlemeleri buradan görebilirsiniz. Alt toplamlardan görebilirsiniz arkadaşlar. İşte işletmede ne kadar mesai oluşmuş, ne kadar kazanç oluşmuş, kesinti oluşmuş. Buradan bu şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bir sonraki raporlama şeklimizde saat. Burada sadece saatleri içeren bir rapordur arkadaşlar. Toplam işletmede herkesin ne kadar saat, gün, saat gün bazında bir rapordur. Burada da total toplam gün. Yani aslında SGK günü de diyebiliriz ama tam olarak öyle değildir arkadaşlar. Burada ücretli iznin saati ve günü, yıllığın saat ve günü, devamsızlığın saat ve günü, fazla mesai 1 ve 2 3'ün saati, hafta tatilinin saat ve günü bu şekil almaktadır arkadaşlar bu raporlamamızda. Mesai bordrosu raporda sadece mesailer gözükmektedir arkadaşlar. Aylık mesai raporlama diyoruz biz buna. Daha sonra arkadaşlar personel bazlı detaylı bordro. Tıklarsak aslında arkadaşlar kişi bazlı detaylı bordronun birden fazla personele verilmiş şekli. Yani mesela şimdi biz buradan çıkıyoruz. Diyelim buradan giriş çıkışlara geldik. Buradan kişi bazlı bordro diyoruz ya tek. Bu tek personele veriyor mesela. Şimdi bunun birden fazla personele vermek istiyorsak işte o zaman aylık puantajda puantaj işlemleri, aylık puantajın olduğu yer. Buradan personel detaylı bordro diyoruz. Bakın burada birden fazla detaylı bordro çıkıyor arkadaşlar. Birden fazla personele alt alt her sayfa sayfa şeklinde yer almaktadır. Yine arkadaşlar buradan değiştir diyebiliriz puantajımızı. Buradan görebiliriz. Ama buna fazla arkadaşlar oynamayın. Çünkü net maaşa yansıtmayabilir, bozulabilir. Buradan süzmelerimiz arkadaşlar. ML dedik, enterladık. MLK'ya gözüktü arkadaşlar. İşte tekrardan Escape yazıp enterladık. İşte grubunu seçtik, genel dedik. Genele ait personeller. Yine sildik, enterladık. Bu şekilde mesela personeller hepsi mevcutlar, çıkanlar, işten çıkanlar hepsi mevcutlar, işletmede çalışanlar demektir. Yani çıkanlar artı burası çıkanlar artı mevcutlar, burası mevcutlar, burası da çıkanlar arkadaşlar. Sicil no'ya göre sıralar burası, kart no'ya göre sıralama ve adı ve soyadına göre sıralama şeklinde yer alan bir raporlamamızdır. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.